Aracımız iki bin on dört model Toyota Corolla. İki aracın birleşmesiyle oluşmuş tek araçla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ustamız kesim kaynak noktalarını gösteriyor şu an. Buyurun Okay Ustam.
Buralarda e, bu aracı arkadan kupa koymuşlar. E, buralara baktığımız zaman buralarda işlemler olduğunu görüyoruz. Herhangi bir kaza, herhangi bir ezik falan var mı? Yok. Nasıl yok? E, sonradan meges çekmişler. Bir de şu orijinal megeste sonradan yapılan megesi belki görüyorsunuzdur.
Evet.
Aynı şekilde burada da şu orijinal meges, bu sonradan çekilen meges ve buradaki meges farklılığı var.
Evet.
Burada ufak tefek işlemler olmuş. Herhangi bir ezik, herhangi bir darbe söz konusu değil.
Evet.
Fakat işte arka kupa koymuşlar.
Evet, iki aracın birleşmesiyle oluşmuş tek araç. Aynı zamanda airbaglerimizi de açmış.
Aynen.
Koltuklarımızı söktük aracımızın. Detaylı bir ekspertiz için ne gerekiyorsa yapıyoruz arkadaşlar. Noterden önce yanılmamak için ekspertiz merkezimizi tercih edebilirsiniz. Şurada perde airbaglerimiz de aynı zamanda açılmış. Bantlanmış sonradan. Aynı zamanda aracımızda direnç de mevcut. Can ve mal güvenliğimiz açısından airbagler çok önemli. Bu şekilde direnç atılaraktan airbagler araç beyni tarafından kandırılmaya çalışılıyor. Noterden önceki adresiniz dört çarpı dört Oto Ekspertiz Garantili Arabam E beş Tuzla Bayi olarak uyarıyoruz arkadaşlar. Sonradan pişman olmamak için, yanılmamak için, can ve mal güvenliğimiz için ekspertiz yapmayı ihmal etmeyelim. Özellikle airbag kontrolünü ve aracımızın kapsamlı ekspertiz yapılmasını sizden, eee, yapılmasını size tavsiye ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.